Taktın ya.
Evet ya, bu savaş geldi, provoke etti bizi.
Seni şansına.
<laughs> Dilan Çıtak efendim depresyondayım demiş.
Aman bir çıkamadılar zaten.
Hakikaten bir çıkamadı.
Öf!
Çağın vebası
Dilan çık şu
Derdimiz ne?
ama ya.
depresyondan artık.
Ay derdimiz ne ya?
Hepimiz depresyondayız aslında. Bugün gitsek var ya yemin
Öf!
Hayır ama sebebi çok güzel ya.
ederim. Arif abi ilacı sıkıştırır elimize gönderir yani gitsek.
Sebebini bilen var mı depresyonda olmasının sebebini?
Ay bilmiyorum.
Yok. Niye?
Evlenmeden önce depresyon.
34 numaralı haber. Arkadaşlar bir videosunu, VTR'sini bir DSF'sini izleyelim. Ya Hilal, resmin kilolu çıktı diye depresyona girer misin?
Canım. Yok, çıkarım ben. Girmem. <laughs> Depresyona girmem, çıkarım direkt.
Ama bak Başak girer.
Aa!
Öyle bir his var.
Yok, o da girmez.
Ben.
Tabii.
Yok.
Yani kilolu çıktı diye
O da girmez.
Sen bugün benim üzerime oyun, o koltukta bir şey var.
Gerçekten depresyona mı?
Oraya oturan oturuyor geçiyor.
Evet, değil mi? Oynuyor.
Yemin ediyorum
<laughs> O koltukta bir şey
hemen
bana kobralık yapma rica ediyorum yani.
var diyor. <laughs> O koltukta bir şey var diyor. Gerçekten haber doğru olabilir mi acaba, yanlış mı aksettirildi?
öyle demiş. Doğru. Doğru.
Fotoğraflarda güzel çıktım mı diye depresyona girdim mi demiş. Bu fotoğraf meselesi sıkıntılı abi.
Hı?
Bak ciddi söylüyorum, çok sıkıntılı.
O kadar Photoshop'la çekerseniz kendinizi normal halinize tahammülünüz kalmaz.
Hayatım, fotoğrafı çektikten sonra o Photoshop bölümü başlıyor.
Net.
O zaten bir bela. Orası çünkü tecrübe de istiyor başka şeyler
Tabii.
Tabii, tabii.
için. Şimdi dediğim gibi biraz önce koca bir vitrin oluştu orada. Artık ciddi ciddi sanatçıların çok ciddi bir kalabalıkla yayın organları orası. Gazeteleri, dergileri.
Tabii mecraları.
Evet.
Biz nasıl mesela haftalık bir dergi yaparken 40 fotoğrafın içinden en iyi kapak resmini
Öyle oldu.
Tabii çekeceğiz.
seçeriz.
Tabii.
İşte içeriye ona uygun fotoğraflar yaparız. Şurada kıçı kırık Instagram hesabı kullanıyoruz birbirine. Biz bile kendi fotoğraflarımıza bir ufaktan filtre, işte sağa çek, bir renk yap, ufaktan bir şey yap yapıyoruz.
Rötuş. Tabii.
Şimdi bu insanlar görselleri de çok önemli bunların. Yani bir taraftan da iyi pazarlamalılar kendilerini. Sahne sanatçısı bunlar. İyi olmak zorundalar. Sıradan olur mu? 40 yılın başında böyle bir göstermelik. Bu da aha da benden sıfır makyaj hikayesi var o. Ama 10 defa yapmıyorlar. O yüzden bu titizliği göstermeleri normal. Bir de biz gazetecilerin hiç insafı yok. Ya biz onlar gibi ince bakmıyoruz. O fotoğraf geçince ulan dur şuna bir Photoshop yapalım.
Anladım.
Kadın birazcık görünsün değil. Biraz insafsız. O flaşlar hele. Flaşlar dünyanın en insafsız aleti.
Tabii flash.
Vurdu mu darma duman eder. Yani bir de çektiğin yer de önemli. Kızcağız da diyor ki acaba fotoğraflarda güzel çıktım mı stresine girdim diyor.
Vallahi Tayyar abi sana bir şey söyleyeyim. Aslında bunlarınki bulduncuk. Bak kusura bakmayın.
Bir insanın evlenmeden önce onca yıl bekledin, adamdan evlenme teklifi bekliyorsun. İlişki uzadığı zaman kadınlar nereye gidiyoruz diye kaygıya kapılır. Çünkü erkekler gibi değiliz. Yaş merhumu var, hayata karşı tahammül,
Mefhumu.
Netlik isterler.
Mefhum. Merhumu ölmüş oluyor.
Hayır, yaş merhumu dedim yanlış.
Mefhumu.
Mefhum.
Mefrumu mu? Ya
Mefhumu.
Mefhum,
mefhumu. Ay
Mefhum.
süresi,
ben bunları hiç
<laughs>
mefhumu.
kullanmayayım.
Bence de.
Yaş diye bir faktör
Kullanma, sen kullanma bunları.
<laughs> Bence de.
var tatlım.
<laughs> Aynen.
Tamam. <laughs> Yaş diye bir şey var. Şimdi kadınlar ister istemez uzun ilişki yaşayınca şimdi bu çocuk sana evlenme teklif etti. Baban düğününe katıldı. Çok da güzel bir düğün yapıldı. Maşallah altın kemeri doladı beline. Millet şu anda düğüne giderken altın takacak altın bulamıyor. Herkes ya korona oldum diyor ya hastayım diyor, düğüne gitmiyor. <laughs> Raporlarla geziyor millet. Hastane raporları alıyor insanlar.
Doğru.
Takacak bir şey bulamadıkları için eve eve gelelim diyorlar.
Doğru.
E şimdi bu kadar şeyin içinde evlendim be kızım.
Evet. Doğru.
Yani biraz özgüveniniz olsun. Ayrıca da gelinliğin evet bana göre de biraz jartiyerden, kombinezondan birazcık şeyden çıkma bir gelinlik. Ama gayet de güzel. Sen böyle beğenmişsin üst büstiyer olarak. Kimi ne ilgilendirir? Yani ben böyle durumlarda bana ne derim?
Beğenmiş de giymiş yani.
Sana ne derim?
Ama işte kuzum bak bize yaptıkları yorumlar gibi bu. Bu nasıl bize böyle buradan gider?
Evet.
Bunların da fotoğraflarının
Provoke ediyorlar tabii.
Ama bak bir şey
altına
İster istemez.
söyleyeceğim.
Tabii.
gerçekten çok ağır şeyler yazıyorlar.
Tayyar abi, eğer sen İbrahim Tatlıses'in, tamam biliyorum.
Seni şüpheye düşürüyor biliyor musun? Ulan keşke giymese miydim diyorsun.
Bilmeseydim.
Ama sen İbrahim Tatlıses'in kızı olduğunu açıklamadan önce sıradan ve normal bir hayatın varken hiçbir eleştiri sana ulaşmıyordu.
Vallahi ya. Ya muhakkak tabii ki.
Ama sen İbrahim Tatlıses'in kızı olarak çıktığın anda maalesef bu ülkede böyle bir problem var. Hedef oluyorsun. <clears throat> Eğer sen ünlüysen, şöhretliysen
Evet.
İbrahim'in kızı olmasa bile kendisi normalde de ünlense böyle bir bedel ödeyecek.
işte tamam onu diyorum yani. Bir de İbrahim Tatlıses faktörü de var.
Ödeyecek yani.
Şimdi İbrahim Bey ne yaparsa maalesef çocuklarına da saldırı oluyor biliyorsunuz. İster istemez. Bu da büyük bir sorumluluk. Ama o topu bir göğsünde bir durdur ve onunla bir hareket halinde ol.
Bir yumuşat.
Bunlar, yani depresyona niye giriyorsunuz? Kocanla yurt dışına da gittin, balayı da yaptın. Alışverişlerde elinizde marka çantaları da gördük, poşet poşet. Yani şu anda insanlar gerçekten ekonomik krizle uğraşıyor.
Mecaz yapmıştır ya bence.
Derdi olanlar var, bilmem nesi var.
Ha?
O yüzden
Öyle de zaten yok.
Değil mi? Mecaz yapmıştır yani Başak.
saçma sapan şeyler yapıp adamın canını sıkmayın. Depresyondaymış. Ay neyin depresyonu Allah aşkına, bir buldumcuk olmayın. Yediğiniz önünde, yemediğiniz arkasında.
İyi ki yanına oturmadın ha. Hayır.
Milletin ne
Bugün iyi ki
Ha?
dertleri ne sıkıntıları var.
İyi ki oturmadın.
Buna mı kaldınız yahu?
<laughs> Hiç.
Poyraz.
Aa, hiç.
Poyraz.
Vallahi.
Konuş Başak. Doğru söylüyorsun.
Benim zavallı kardeşim.
Başak. <laughs> Diyorum ki Tayyar iyi ki yanına oturmadı diyorum.
Aa Poyraz'ıma. Poyraz'ım sen neler çekiyorsun kuzum.
<laughs> Selamlar Poyraz kardeşim.
Poyraz'ım kardeşim. Yayından çıkar çıkmaz arayacağım.
<laughs>
Aferin kısmetsiz kardeşim.
Ay vallahi billahi yani Allah aşkına evlendiniz, barklandınız, eviniz var. Millet hafta sonu, ama bak abi yok yok bir şey söyleyeyim.
Aman bırak bu kadarla yapsınlar ya. Yapsınlar ya.
Hafta sonu mobilya bakmaya bir arkadaşımızın evine mobilya bakmaya gittik. Size yemin ediyorum Allah evlenen çiftlere yardım etsin. En kötü yemek odası koltuk almaya kalksanız ya 80-90 binden aşağı yok. Daha ne istiyorsunuz? İnsanlar sevdiklerine ailelerin beklentileri doğrultusunda evlenemiyorlar, düğün yapamıyorlar. O ekonomik Krizden dolayı işsizlik var. Ay oturmuş burada da yok ben depresyondayım, kıyafetim. Oynamayacağım size, şişman görünüyorum. Ya bırakın bunları Allah aşkına. Daha büyük dertler var. Allah sağlık versin ve çok da güzel bir kadınsın. Sevdiğinle de evlendin. Kavuştunuz, ne güzel, Rabbim nasip etti. Gerisini boş verin gitsin yani.
Aynen öyle.
Oho.
Nurcan Beyciğim buyurunuz. Biz sizinle yola çıktık. Sizi asla değişmeyiz. Siz nereye götürseniz biz oraya geleceğiz. Buyurun.
Buyurun efendim.
Evet.
Bak, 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 bak.
Ne, kim dedi onu?
Birinci sıradan 34. sıraya gittin. Hiç sesimizi çıkartmadık bak.
Tayyar diyor. Evet.
Niye birden ikiye geçmedik demedik sana. <laughs>
Şimdi o zaman gene başka bir yere, bir araya girelim.
Yine bir türkücü mü yoksa? Şiştik ya. <laughs> Bugün türkücülerden şiştim yalnız.
Önce size bir kıyak yapayım ben. 4 numaraya gelin arkadaşlar. Heh.
Aa bakayım.
Açtık.
Efendim.